Bak izle, short rushlayacağım, bir Allah kulu beni vuramayacak abi.
Kanka bu Vito da iyi.
İzle bak.
Kanka bu ne ya? <laughs> Of ya Allah ya. Kanka ben quit atıyorum kanka, size iyi oyunlar.
At at. At at.
Arkadaşlar size kolay gelsin, ben çıkıyorum. Hiç gerek.
Bizimki de açtı amına koyayım, bak nasıl vuruyor sıkıntı. Evet Allah için şunu oyunu açsana bir kanka ya. Bir açsana, karşıdaki çocuk da bir izlesene. Ona ne uğradığını sikeyim.
Hile bu da hile amına. Bu da seninkinden var kanka.
<laughs>
Adamın üstüne gelince şey oluyor.
He?
Ateş ediyor.
Oğlum bir vuruyor var ya skatla, Allah'ım yani böyle bir şey yok amına koyayım. Bildiğin oyunu da hile oyunları amına koyayım.
Çözmüyor abi.
Ne?
Ah be dayım, vuramadım ben.
Kanka gerek var mı kanka? Bizimki makine amına koyayım.
Lama kaydırdım gitti nereye?
Anasını yıllardır bir şey düzeltemiyorsunuz yıllardır ya. Yazıklar olsun gerçekten yazıklar olsun.
İnşallah şu ban yerde şu an ban yesin ya.
Ben bu süre zarfında gidip
Lütfen ban yesin ya.
vallahi şey izleyebilirdim kanka. Zuhal Topal'ın Kaynanalı yemek programını.
I drop WP if you want.
Şu zaten çoğu oyunlarda kazandığımız maçların çoğu da gidecek zaten.
Hayır kanka.
Heh.
Şöyle bir şey var kanka. Bizim kazandığımız maçlarda da bizde hile var.
<laughs> Evet.
Tek hile olmayan çocuk o çocuk ya. Bir de özürlü.
Siktir amına koyayım.
<laughs>
Herkes Valorant'ımız geldi mi?
Kanka vallahi geldi, yemin ediyorum bıktım CS.
Geldi kanka.
Ama Hüseyin olmadan ben oynamam kanka. Hüseyin olmadan zevk vermiyorum.
O zaman ömür boyu oynayamayacak kanka.
Hüseyin aykırı amına koyayım ya.
Geçmiş olsun. Hüseyin'de Çerkez'in adı
İlla farklı.
Ben dayımla oynarken mutluyum.
var ama.
Ben dayımla oynarken mutluyum.
Geçmiş olsun kanka burada. Kolay gelsin size. Kanka ben olmazsam ben... Daha cümlemi tam anlayamadım ki adam kafadan duvardan vurdu. Ya Berat burada mısın Berat? Berat.
Dayım be. Şu dayını kırma. İndir bir Valorant bir deneyelim be.
Abi bunu bırakıp niye Valorant'a başlayayım? Geri zekalı mıyım ben ya?
Kanka oyunu ben bu oyunu oynamayacağım bir de. Ben sadece görevden göreve kanka. Ya ben bu oyunu niye oynayayım amına koyayım bir de?
Ben de daha oynamayacağım ki.
Dayım niye mi? Baksana adamlara dayım.
Hem 50 vuruyorum amına koyayım hem normal elimle 50 vuruyorum adamlar anasını sikeyim baksana şimdi izle 1 2 3.
<laughs>
Çıkmadan burada.
Bak bak ben de söyleyeyim. 1, 2, 3.
Sen ölmezsin bırak.
Ana.
Bak bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Bak şimdi geliyor bak geliyor geliyor geliyor.
Ana ne avradını.
Kanka biz ne yapıyoruz vallahi şaşırdım ya. Vallahi billahi.
Kanka bana bak masum masum bakacağım bu adamı.
Bir de bizim çocuğa bak amına koyayım bak. Sushi, let's go brother, you can do it. Sushi, sushi.
Yeah, we can do it.
Let's go. Aa. Bak bak Bunny'e bak, Bunny'e bak Allah'ım.
Yellow, why you don't cheat?
Brother, because bak bak listen to me.
I am normal player and I am playing in Faceit 2700 elo point.
Yeah, but we are.
I can play good this game. But you and other cheaters is son of a bitch. Bak şimdi 1, 2, 3. Aa, ölmedim sandım lan.
Ben de tek yemek istiyorum kanka. Midden mi yiyorsunuz?
Kanka ah be son anda.
Midden mi yiyorsunuz kanka?
Bunlar nasıl ban yemiyor ya? Bunlar.
Ananı sikeyim.
İlk ikiyi direkt raporladım zaten.
Yat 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 yat.
Yat aşağı. Dayım Scott aldı.
Ben şansımı denemek istiyorum.
Scott oynama dayım be.
Hoppa.
Ah be son anda. Ya harbi tek sıra halinde ölsek mi bir kere ya?
Evet evet.
Olur aga, arka arkaya dizelim gel. Bir de arka arkaya dizelim aga. Bir mermiyle vursun hepimize.
Evet.
Bir de dalga geçiyor rahat global.
Arka arkaya dizelim, arka arkaya dizelim. Hüseyin bekle, çıkma. Hüseyin çıkma, bekle, arka arkaya dizelim.
Hüseyin burada oradan vurursun ya.
Ya gir küçükçe gir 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 gir. Belki biraz da sağ yap, belki biraz da sağ yap. 1, 2, 3 sağa doğru koşuyoruz.
Bir daha bir daha.
Let's go. You can do it. Open open open.